Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve yüklediğim videoları kesmeden, atlamadan sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere telefondan sınırsız izlenme kasabileceğiniz, sınırsız abone kasabileceğiniz, sınırsız videolarınızda beğeni kasabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım. Uygulama Google Play'de mevcut. Oradan indireceğiz. Ben ayrıyetten videonun açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Oradan kolay bir şekilde indirerek kullanabileceksiniz. Gmail'inizde basit bir şekilde girerek kullanabileceksiniz. Evet, uygulama şu ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar. FAST SUB4SUB Pro adlı uygulama. Evet, Google Play'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buraya şu görmüş olduğunuz FAST SUB4SUB Pro adlı yazıyoruz arama kısmına. Ve şu görmüş olduğunuz program arkadaşlar. Bunu indirerek telefonunuza kuruyorsunuz. İzlemeleriniz tavan yapacak. Beğenileriniz tavan yapacak. Kısa bir süre içinde, yani 1-2 ay içerisinde 1000 aboneye ulaşmanız işten bile değil. 4000 saati doldurmanızda yardımcı olabilecek bir uygulama. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu programı indirin, uygulamayı indirin ve telefonunuza kurun. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şekilde hile falan değil. Evet, uygulamamızı açıyoruz. Dünyanın her yerinden kullanıcıların olduğu, gerçek kullanıcıların olduğu bir uygulama arkadaşlar. Ve bir de bir özelliği var bu uygulamanın. Günlük her gün girişinizde size günlük olarak 500 kredi veriyor arkadaşlar. Ücretsiz, tamamen ücretsiz 500 kredi veriyor. Bu hiçbir uygulamada bulamayacağınız bir özellik arkadaşlar. Her girişinizde size günlük olarak gördüğünüz gibi her girişinizde günlük olarak 500 kredi veriyor. Bedavadan arkadaşlar ve ödülünü al diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, 500 kredimizi, ücretsiz 500 kredimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Muhteşem arkadaşlar. Dediğim gibi gerçek abonelerden oluşan günlük 100-200 abone kasmanız işten bile değil arkadaşlar. Ben 15 abone gönderdim kendime. 18 abone gelmiş. Kampanyada uygun arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
<clears throat> Program gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kullanmanızı istiyorum. Ben kullanıyorum. Evet, buradan videolar var. Videoları izleyerek kredi kazanıp kendi videolarımızı izletmeye veyahut kendimize abone, kanalımıza abone veyahut videolarımıza beğeni olarak göndereceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Videoyu kapatmadan sonuna kadar izleyelim ki arkadaşlar krediyi alalım. 31 coin verecek video sonunda bize. Ne kadar çok izlersek o kadar çok kredi kazanarak videolarımızı izlettirebiliriz. Derseniz abone kasabiliriz. Videolarımızı beğendirebiliriz. Beğeni alabiliriz.
Con sông với hàng dừa màu xanh, câu hứa năm xưa trong một chiều trời mưa.
Mükemmel bir program arkadaşlar.
Nhưng em anh xin
Gerçekten işe yarayan bir program. <clears throat> Çok güzel. Evet, az kaldı.
hai em bước
31 coin alacağız.
em đã nghe câu chuyện vài người trong xóm nói em sao
Evet, gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Ve buradan otomatik geç var. Buradan 5 taneye otomatik olarak sıradaki videoya geçiyor. 5 tane videoyu otomatik olarak oynatıyor arkadaşlar. Veyahut da parayla abone olarak süresiz olarak otomatik oynatma kullanabiliyorsunuz. Buradan sıradakine geçtiğinizde sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan abone videolar var arkadaşlar. Burada kişilere, kullanıcılara abone olarak da daha çok kredi kazanabilir. Mesela abone olduğunuzda size 120 kredi verecek. Yani kanallara karşılıklı <clears throat> abone olarak daha çok kredi kazanabilir. Ve siz de kendinize abone kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi günlük sınırsız 50, 100 daha fazlasına <clears throat> abone kasabilirsiniz. <clears throat> Yani bir iki ay içinde <clears throat> 1000 aboneye ulaşacağınızdan eminim. Evet, <clears throat> buradan beğeni videoları var. Şu an site bakımdaymış. Burada da beğeni videoları var arkadaşlar. Oradan da videoları beğenerek kredi kazanarak daha çok kredi kazanabilirsiniz. Buradan da parayla arkadaşlar. Hani ben video izleyerek zamanım yok video izlemeye, kredi kasmaya diyorsanız buradan da parayla ücret ödeyerek kredi satın alabilirsiniz.
Evet. 8.29 kuruş arkadaşlar. Alarak buradan puan çarkı var. Buradan çark çevirerek de daha fazla kredi kasabilirsiniz arkadaşlar. İşte parayla abone olmanız lazım arkadaşlar. Evet, krediler burada arkadaşlar. 1000 kredi 9.39 kuruş, 2000 kredi. Yani bu şekilde buradan da dilerseniz yine parayla kredi satın alabilirsiniz. Evet, uygulama bu şekilde arkadaşlar. Neden biz takip ve görüntüleme özellikleri tek uygulamada birleştirdik. İzlenme ve abone sayılarınızı en verimli şekilde yansır. Her zaman bu özelliği geliştiriyoruz diyor arkadaşlar. Burada da yani açıklama, davet et bölümü var arkadaşlar. Buradan davet ederek de yine kredi kazanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlarınızı davet ederek bu şekilde. Buradan videoları izleyerek, bir sürü video var arkadaşlar. Bunları izleyerek kredi kazanabilirsiniz. Ne kadar çok video izlerseniz o kadar çok kredi kazanabilirsiniz. Evet, kampanya bölümü arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan evet açıldığında ne videosu vermek istiyorsunuz? Mesela videonuzda beğeni mi istiyorsunuz? Yoksa izlenme videosu mu vermek istiyorsunuz? Abone almak için bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Beğeni videosu için buraya tıklıyoruz. Buraya kanalınızın URL'inizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Videonuzun URL'sini yapıştırıyoruz. Evet, video yapıştırarak videonuzun linkini buraya yapıştırarak devam diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu şekilde kampanya oluşturuyorsunuz. Yani dediğim gibi buradan basarak beğeni videosu, izlenme arttırmak için buraya, abone kasmak için buraya arkadaşlar. Burada en az 150 saniye olmak zorunda diyor yani. Kanalınıza ait URL'yi buraya yapıştırarak buradan kendinize abone gönderebilirsiniz arkadaşlar. En az 15 tane gönderiyorsunuz. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.